Evet, devam edin. El sallamaya devam edin, alkış yapın. Bak o da el sallıyor kumandayı bırakmadan. İşte sizler de gelecekte böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir hastalıktır, havacılık hastalıktır, bulaşıcıdır.
Bugün altı Haziran iki bin on üç Perşembe. Bugün Türk Hava Kurumu'nun Keşan Atatürk Stadı'nda okullar arasında e, model uçak yarışması vardı, şenliği vardı. E, ben saat on bir buçuk sıralarında havalandım. Bir yirmi yirmi beş dakika kadar Atatürk Stadı'nın üzerinde uçtum, geri döndüm. Güzel bir uçuş oldu. Ancak termikler çok fazla rahatsız etti. Çünkü saat on ikiye yaklaşınca termikler sert gelmeye başladı ama güzel oldu. Çocuklar güzel yarışma yapıyorlardı statta. Onların şenliğine bir katkımız oldu, güzellik oldu. Şimdi toparlandık, döneceğiz. Bu sırada iniş alanında Belkop mevkiinde Keşan Aşağı Zaferiye Mahallesi'nden Ahmet abi geldi yanımıza.
Gece bekçisi. Gece bekçisi.
Gece bekçisi Ahmet abi geldi yanımıza.
Çoban deme.
Çoban demedik.
Anladım.
Ya çobanlık gibi meslek var mı bu da?
Hayır.
Kolay mı çobanlık?
Hayır. Benim mesleğim devlet memuru.
Gece bekçiliği.
Devlet memuru.
E, devlet memuru. Ahmet abi devlet memuru. Ona göre dikkat edelim. Kendisiyle de tanıştık, memnun olduk. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Bir şey değil her zaman için.
Senden de Allah razı olsun. Burada rastladık, selamlaştık.
Evet.
Evet, hepinize iyi günler diliyoruz.
Bu, da, bu, bu dalgayı da gördük. Ben daha memnun oldum.
Evet, Ahmet abi de paramotoru görünce memnun oldu.
<laughs>